Biraz daha. Tamam. Tamam. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam böyle git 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 git. Git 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 git. Tamam bırak.
50 kişi geldi.
Osmangazi Belediyesi son aylarda ülkemizde gerçekleşen afetlerde aktif rol aldı. Muğla'daki yangınlara buradan ekip, ekipmanlar arkadaşlarımız giderek yangın söndürme çalışmalarına ciddi katkı sağladılar. Ve daha sonraki süreçte Kastamonu'da gerçekleşen sel felaketiyle ilgili Bozkurt ilçesinde arkadaşlarımız orada bulundular. 12 araç, 15 personel temizlik çalışmalarına katıldılar ve şu anda döndüler. Tabii bu süreçte Osmangazi Belediyesi olarak geçtiğimiz hafta bir tır gıda, ihtiyaç malzemesi, hijyen malzemeleri oraya gönderdik. Ve şimdi bugün ikinci tırı gönderiyoruz. Bu ikinci tırda da yine hijyen malzemeleri, protein, gıda gibi oradaki ihtiyaç malzemeleri bize bildirildi. Onları gönderiyoruz. Tabii bu tırın organizasyonunda Osmangazi Kent Konseyi ve Osmangazi Belediyesi birlikte bu malzemeleri oraya gönderiyoruz. Yine Kastamonular Derneğimizle birlikte direkt Bozkurt Belediyesi'ne, belediye başkanı irtibata geçerek belediye ile oradaki mağdur kişilere bu malzemeler ulaşacak. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Allah ülkemize, milletimize bir daha böyle afetler yaşatmasın.